Evet arkadaşlar, evde Webasto kurulumu gerçekleştirdim. 5 kV'lık bir Webasto geçici olarak montaj ettim. Egzoz yerini deldim. Hava emiş yerini deldim. Şuradan alttan göstereyim. 12 220 adaptörü koyduk. Mazot bidonunu buraya koydum. 40 liralık mazot aldı. Aşağı yukarı 5 küsür, 5.67 litre bir mazot aldık. 10 litrelik bir depo. Şuradaydı. Şu deliğin oradaydı mazot. Aşağı yukarı 2,5 saat çalıştırdım. <coughs> Yani 1,5 parmak bir aşağı inmiş mazotta. Pompayı şimdilik oraya koydum. Burayı bir geçici düzenle yaptım. Burası bodrum. Bodrum'da hava fazla soğuk olmuyor. Bu 5 kW 2 saatte, yani 2-2,5 saatte çalıştırdığımda 24 dereceydi. Şu evi de göstereyim ki bu karavan değil netice itibariyle koskoca bir ev. Açık bir ev. Şurası. Arkadaşlar 2,5 saatte 24 derecede çalıştırdım. 28 dereceye kadar, yani 4 derece bir sıcaklık verdi. Dediğim gibi merdiven boşluğu açık. Bura böyle arkaya doğru giden labirent şeklinde bir yer. Yani şu arayı kapatırsak, şu iki duvarın arasını kapatırsak burayı canavar gibi ısıtır. Ha, klimamız da var ama elektrik faturası çok geliyor. Bu en azından yağmasa da ekonomi olarak gürler. Şimdilik Webasto ile ilgili videom bu kadar.